Merhaba, uygulamalarla C Sharp dersimizin bu bölümünde Progress Bar kullanımından bahsedeceğim. Basit bir uygulama yapacağım. Bunun için şöyle bir mesaj kutusu uzunluğu veya mesaj uzunluğu şeklinde kullanacağım. İlk olarak buraya bir tane text box ekleyelim. Şöyle bir text box'ımız olsun ve burada text box'ımın şurada multiline özelliğini aktif yaparak birazcık şöyle genişletiyorum. Burası bize e, mesaj bölümümüz olsun. Şuraya da label bir tane. Bu label'ımın da e, ismini şöyle mesaj olarak karşımıza gelsin ve burada oluşturulan mesaj değerimiz örneğin e, uzunluğunu aşağıda ben bir progress bar ile göstermek istiyorum. Bakın alt tarafta progress bar'ı göreceksiniz. Hemen şurada progress bar, şu işlem çubuğu. Bakın bunu e, şurada aktif bir şekilde biz mesajımızı yazdıkça burada progress bar'a göre de uzunluğumuz gerçekleşsin. Mesela şu uzunluğum şu anda progress bar'ın e, genişliğini yüz birim olarak görüyorsunuz. Bu yüz aslında progress bar'ın içerisindeki maksimum değer ifade ediyor genişlik. Bakın hemen yukarıda maksimum ve minimum adında iki tane değer görüyorsunuz. Progress, progress bar'ın minimum değeri sıfır şu an ve maksimum değeri yüz. Örneğin ben bunu minimumu yirmiden başlatmak istersem minimum şurada yirmi birimlik bir değerden başlayacaktır. sıfır alırsanız da sıfırdan alacaktır. Bakın az önceki e, şu an yirmi aslında. Değer value yirmi oldu. E, burayı sıfıra alıyorum ben ve yeniden sıfırlamış oldum. Burada bakın progress barımın e, dedik ki genişliğiyle maksimum değeri aynı. Dikkat etmeniz gereken husus bu. Hemen şurada maksimum yüz. Bir de size kısmına geldiğimde size'ı da yüz. Siz burayı örneğin size ben genişliğini şöyle iki yüz olarak algıla yaparsam artık progress barımı da bakın şu maksimum değeri hala yüzde kalırsa siz bunu değiştirmezseniz ya maksimum progress barı yarıya kadar getirmiş olursunuz burada. Eğer tamamına kadar doldurmak istiyorsanız da buradaki maksimum değerini de iki yüz olarak oluşturmanız gerekiyor. Peki burada yapacağımız uygulama ne? Şuradaki yazdığımız e, mesajın uzunluğunu şuradaki progress bar'a eşitlemiş olacağım. Yani ben buraya her bir harf yazdıkça progress barımın da şurada dolmasını istiyorum. Bunun için bakın aktif bir şekilde, yani ben yazıyı yazarken çalıştırmak istiyorum. Herhangi bir şekilde buton değil, yazıyı yazarken alt planda da progress barımda da görmek istiyorum.
Şimdi yapmak istediğim şey şu. Bakın buradaki text box'ımın ben change özelliğini, yani text box üzerine çift tıkladığımda text box bir change özelliğinde aktif bir şekilde yazı yazarken kodlarım çalışacak. Bu olayın özelliği bu. Peki yapalım o halde. Örneğin ben burada text box birimde her bir değişiklik olduğunda şunu yapmak istiyorum. Progress bar bir nokta value değerimi eşittir diyorum. Ee, bunu text box'ımın uzunluğunu almak istiyorum. Text box bir nokta text nokta bakın length olarak burayı alırsam doğrudan text box'ımın uzunluğu kaç karakterse bu kadar karakteri progress barımın değerine atayacak. Çalıştırıyorum. Bakın şu an çalıştı. Ben yazı yazdıkça progress barımın değeri artacak. Örneğin merhaba, işte uygulamalarla C Sharp dersine hoş geldiniz. Bakın bu as mesela Twitter'da örneğin bize belli bir karakter sınırlaması yapıyor. Onun gibi düşünebilirsiniz şu an yaptığımız uygulamayı. Ben ne kadar buraya uygulama rastgele işte yazılar yazarsam buradaki bana mesajımın uzunluğunu ona göre verecek kullanıcıya da böyle bir uygulama sağlamış olursunuz. Ve bakın artık devam edemiyorum. Neden? Çünkü iki yüz bir değerime ulaştı. Yani burada bu tarz durumlar içinde progress bar'ı kontrol altına almanız lazım. Programınızda hatayla karşılaşmamak adına. Peki bunu nasıl yapacağız? Basit bir if else olayıyla çözeceğiz. Yani şurayı ben şöyle kesiyorum. Change özelliğinde o anda şunu yapmam gerekiyor. Bakın şurası da bir progress bar'dı az önce bize gelen ekran. Eğer diyorum progress bar'ımın değeri nokta value eşittir eşit eşit iki yüz olduysa şunu yapsın. Message box'la bize işte uyarı versin nokta show. iki yüz karakter sınırına ulaştınız desin. Tamam. Eğer else ise, yani else ise o zaman progress barımızın değeri iki yüze ulaşmamıştır. O zaman da doğrudan ilk yazdığımız progress bar'ın değerini ben text box'ımın uzunluğunu eşit olarak alıyorum. Çalıştırıyorum tekrar. Bakalım şu anda bir e, işlemimiz oldu mu? Olacak mı? Bakalım. Örneğin işte merhaba uygulamalarla C Sharp dersine hoş geldiniz. E, bugün oldukça faydalı bir uygulama oldu. Umarım Beğenmişsinizdir diyelim. Bakın burada dikkatinizi çekmek istediğim konu, doğrudan uzunluğa göre verdiğimiz için ben burayı sildikçe mesaj box'ın da, pardon progress bar'ın da geriye doğru gittiğini göreceksiniz. Şöyle devam edelim. Mesela hala buraya rastgele şöyle yazıyorum yazıyorum ta ki iki yüz karakter sınırına ulaşana kadar. Örneğin bakın iki yüz karakter sınırına ulaştınız diyor. Artık e, şurada hala bana her ne kadar burada yazsam da yine de bana arttırma işlemini gerçekleştirmiyor. Progress bar değerimin arttırma işlemini gerçekleştirmiyor. Evet, bu şekilde. Ee, peki başka progress bar'ın ne gibi özelliği var? Sizler istediğiniz gibi bunu artı eksi arttırarak yapabilirsiniz. Ya da bir timer kullanarak arkada zamanlayıcıyla işte bir geçiş süresi verip bunu tamamlatabilirsiniz. Bu sizin tarzınıza kalmış. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bundan sonraki içerikler için de yine kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.